Yeni bir ileti göndermek için yeni butonuna tıklıyoruz. Burada kime kısmına e-posta adresini girerek gönderebiliriz. Aykut Kaya elli dört on altı et gmail nokta com. Bu, bu iletiyi birden fazla kişiye göndermek için e-posta adresini yazdıktan sonra noktalı virgüle basarak daha fazla kişi ekleyebiliriz. Semih İnan. Burada iletimize konu ekleyeceğiz. Deneme adında bir konu ekleyelim. İletimizi ise bu kısma yazıyoruz. İletimize ek eklemek için bu kısımdan ek olarak dosyaları seçiyoruz. Burada yirmi beş megabaytı geçmeyecek şekilde resim, Word belgesi, Excel, R A R gönderebiliriz. Biz resim gönderelim. Çöl resmini seçip gönderiyoruz. İstersek de iletimizin arasında resim gönderebiliriz. Örneğin koala resmi göndermek istersek koala yazıp ekle, satır içi resimlerden koalayı seçiyoruz. Bu iletilerimizi yukarıda bulunan seçeneklerden düzenleyebiliriz. Ee, şimdi ise bu iletimizi başka bir kişiye bilgi amaçlı göndermek istersek bu kişinin adını buraya yazıyoruz. Eğer bu e-postamızı Aykut Kaya ve Semih İnan kişisinin deneme kişisini görmesini istemiyorsak gizli sek-, gizli alanına tıklayıp buraya deneme yazdırıp gönderebiliriz. Bu şekilde Aykut Kaya ve Semih İnan kişileri deneme et gmail nokta com adresini göremezler. Gönder tıklıyoruz ve e-postamız gönderildi.